Kendim bildim bileli insanın tam olarak ne olduğunu, belki de hiçbir anlayamayacağı bu sonsuz evrendeki yerini ve var olma nedenini merak etmişimdir. Bunun yanında ruh, hayalet ve karabasan gibi kavramlar her zaman ilgimi çekmiştir. Zaten tarih öncesi çağlarda mağaralarda yaşayan ilkel insanlardan bu yana merak ve korku duyguları hep açıklanamayan kavramlara yönelik olmamış mıdır? Notlarımın daima yüksek olduğu derslerimde ve hayatımın her alanında hep düzenli biri olmuşumdur. Okul birincisi olarak bitirdiğim liseden sonra üstün zekalı öğrencilerin eğitim gördüğü bir okulun matematik bölümüne seçildim. Katı kuralların geçerli olduğu bu okuldaki bölümümüzde tek sınıf vardı ve mevcudumuzun sadece 30 kişiydi. Her gün saat kaçta uyuyup uyanacağımız, hangi derslerde, hangi konuları işleyeceğimiz ve derslerden sonra neler yapacağımız haftalık programlarımızda belliydi. Okuldan mezun olduktan sonra her birimiz ülkenin farklı yerlerinde görevlere başlayacaktık. Üçüncü sınıfın ortalarına doğru derslerden ve monotonluktan oldukça sıkılmış bir vaziyette kendime başka uğraşlar bulmaya çalışıyordum. Çok az olan boş zamanlarımı genellikle kütüphanede geçiriyor ve ders kitapları dışında bulabildiğim her türden kitabı okuyordum. Bir gün kütüphanenin kuytu köşesinde bulunan rafların birinde sanki kolay bulunmaması için bilinmeyen bir güç tarafından oraya özellikle saklanmış gibi duran, cildi oldukça yıpranmış bir kitap buldum. Bu eski kitabın Arap yazarı kitapta çöl cinleri hakkında bilgiler verip onlarla nasıl temas kurulabileceği ile ilgili ritüeller yapıyordu. Kitabı okudukça onlarla iletişime geçme arzusu içimde hızla büyüyordu. Bugüne kadar zihnimi meşgul eden pek çok cevapsız soru hakkında onlarla bilgi alışverişinde bulunabilmek içimde tarifi imkansız bir heyecan uyandırmıştı. İnsanı dehşete düşüren birçok metot içerisinde en basit olan ve en az 3 kişinin katılımıyla gerçekleşen bir ritüeli uygulayabileceğimi düşündüm. Oda arkadaşlarım Faruk ve Serdar'a bu kitaptan ve ritüelden bahsedince önce sıcak bakmadılar. Fakat o kadar çok ısrar ettim ki en sonunda onları ikna edebildim. Okul yönetiminin böyle bir davranışı hoş karşılamayacağını düşündüğümüz için bunu gizli bir şekilde yapacaktık ve bundan kimseye bahsetmeyecektik. Öncelikle ihtiyacımız olan şey kimsenin uğramayacağı boş bir mekandı. Bunun için okulun alt katında bulunan ve kullanılmayan bir sınıfı gözümüze kestirdik. Gece saatlerinde etüt odalarında sınavlara çalışabilmemiz için yatakhanemizin hemen yanında olan okulumuzun kapısını kilitlemiyorlardı. Ve bu nedenle içeri girmemiz sorun olmayacaktı. Hafta sonu çıktığımız çarşıdan ritüel için gerekli malzemeler olan bakır tas, yanmış odun kömürü, mum, soğan kabuğu ve bıçağı temin ettiğimiz günden sonraki gece saat 2 civarı boş sınıfa gittik. Bahçedeki aydınlatma direklerinin lambalarından içeri süzülen sarı ışıkların hafifçe aydınlattığı sınıfta ritüelde tarif edildiği gibi kömürle yere çizdiğim dairenin içerisine oturduk ve etrafımıza mumları dikip içerisinde soğan kabukları doldurduğumuz bakır tası tam ortamıza koyduk.
Kitapta yazan ve ne anlama geldiğini bilmediğim Arapça yazıları küçük kağıtlara geçirip soğan kabuklarının üzerine koydum. Tasın içerisindeki soğanı kabuklarını ve parçalarını yaktıktan sonra üçümüz de bıçakla avuçlarımızı kestik ve el ele tutuşup beklemeye başladık. Dumanın dışarı çıkması için aralık bıraktığımız pencereden içeri tekinsiz bir hafiflikte esen rüzgarın etkisiyle sınıfın lacivert perdeleri az sonra gerçekleşmesini umduğumuz yasak hadisenin huzursuzluğundan titrer gibi tok silkelenme sesleriyle çırpınıyordu. Alevler sönmek üzereyken şiddetlendikçe şiddetlendi ve neredeyse insan boyutuna ulaştı. Sanki dans ediyormuş gibi hareket eden alevler yavaşça şekillenip baş ve kollara benzeyen uzuvlar oluşturmaya başladı. Soğumakta olan lavların katılaşması gibi yavaşça ve kısım kısım oluşan bedenin turuncu teninden yayılan kırmızı ışık duvarlarda korkunç gölgeler oluşturuyordu. Faruk o an ritüeli bırakmak istiyormuş gibi gözlerimin içine baktı. Fakat ben yarıda kesmenin bir felakete neden olabileceğini düşünerek başımı hayır anlamında iki yana doğru salladım. Ve ikisinin de elini daha sıkı tutmaya başladım. Alevler üzerinde yavaşça katılaşan bu deri katmanları birleşip üzerinde boynuzu andıran iki küçük uzantı bulunan büyük bir başı, elleri neredeyse ayaklarına değecek kadar uzun, kolları ve uzun sivri kulakları olan bir varlığı oluştururken kulaklarımızı sağır edecek şiddetli bir çınlama sesi duymaya başladık. Varlık yanlarından iki gözünün ortasına doğru kapanan kocaman göz kapaklarını açıp sarı ve elips şeklindeki göz bebeklerini bana doğru diktikten sonra duyduğumuz çınlama sesi tiz bir sese dönüştü ve
Benden ne istiyorsunuz?
dedi. Ben de korkuyla titreyerek öğrenmek istiyorum diye cevap verdim. Siz ne tür varlıklarsınız diye ekledim. Cin
Sizden pek bir farkımız yok aslında. Biz de sizin gibi akıllı varlıklarız. Benimle temasa geçerek çok büyük bir hata yaptınız. Bunun elbette sizin için bir bedeli olacaktır.
dedi. Ve varlığın sesi tekrar unutulmuş mezarlıklardaki hayaletlerin nefret dolu çığlıkları gibi bedenlerimizin her hücresini korkuyla dolduran o çınlama sesine dönüştü. Varlığın bedeni yavaşça hareket eden alevlere dönüşürken çınlama sesi de gittikçe zayıflayıp yerini küçülen ateşin cılız çıtırtılarına bıraktı. Ateş söndükten sonra içerisindeki küllerden ince bir dumanın tüttüğü bakır tasın etrafında öylece kala kalmış bir vaziyette otururken cinin giderken sanki tüm enerjimi de emip beraberinde götürmüş olduğu gibi bir hisse kapıldım ve bir süre kendimde ayağa kalkacak güç bulamadım. Faruk ve Serdar kollarıma girip beni yatakhaneye taşıdı. Ve ben yatağa uzandıktan sonra bir süre başımda bekleyip endişeli gözlerle beni izlediler. Gözlerimi kapadığımda eski çağların tekinsiz çöllerinde yaşanmış, bana ait olmayan anıların kan donduran derecede korkunç bir takım görüntülerini görüyordum. Bölük pörçük gözlerimin önüne gelen bu kesitler, gece ayı ışığı altında dev okyanus dalgalarını andıran soğuk kum tepeleri üzerinde tuhaf iniltiler çıkararak gezen ve gündüz kavurucu güneşin altında kervanlara saldırıp tıpkı kan emen vahşi hayvanlar gibi insanların ruhunu emen korkunç şeytanların olduğu görüntüler içeriyordu.
O gece sabaha kadar hiç uyuyamayıp bu anıların sahibi olan ve vücutları parçalayan kişilerin yaşadığı acıları birebir vücudumda hissederken aynı zamanda beynimin içerisinde birçok kişiye ait belli bir anlamı olmayan ve sadece birkaç kelimeden ibaret konuşmalar yankılanıp duruyordu. Sabah yataktan kalkıp derse gitmek için hazırlanırken birkaç defa görünmeyen bir varlığa ait elin omzuma dokunduğunu hissettim. Dersteyken belirli aralıklarla gece duyduğum konuşma seslerini beynimin içerisinde duymaya devam ettim. Yine bir ara bu konuşmalar yankılanmaya başladıktan sonra kendimi sınıf arkadaşlarım tarafından sırt üstü yere yatırılmış ve hareket kabiliyetim engellenmiş vaziyette buldum. Kollarımdan ve bacaklarımdan tutup hareket etmeme izin vermeyen şaşkın bakışlı arkadaşlarıma ne yaptıklarımı sorduğumda bana "Asıl sen ne yapıyorsun? Neyin var?" dediler. 4 ya da 5 kişinin beni kaldırıp sınıfın dışına çıkarırken diğer arkadaşlarımın yüzü kanlar içerisinde olan ve acıyla inleyen Bekir Hoca'yı masanın üzerine oturttuklarını gördüm. Arkadaşlarımın beni odasına götürdükleri bölüm başkanı olan Alper Hoca'ya olay hakkında hiçbir şey hatırlamadığımı söylediğimde bana ders esnasında Bekir Hoca'ya saldırarak onu darp ettiğimi fakat Bekir Hoca'nın her şeye rağmen adli yönden davacı ve şikayetçi olmadığını anlattı. Alper Hoca bahsetmemişti. Fakat büyük ihtimalle disiplin kurulu bana bir ay gibi bir süre okuldan uzaklaştırma cezası verip psikiyatri polikliniğinde tedavi görmemi talep edecekti. Alper Hoca'nın odasından çıkıp yatakhaneye gittim ve yatağa uzandım. Yine ara ara beynimde yankılanan sesleri duyuyor ve zihnimde asla düşünmemen gereken şeytani düşünceler beliriyordu. Aklımı kontrol edemiyor ve gözlerimi kapadığımda değer verdiğim insanları acımasız şekillerde katlettiğim bölük pörçük görüntüler görüyordum. Alper Hoca'nın odasından çıktıktan sonra ellerimde fark ettiğim titremeler artık yerini yavaş yavaş istem dışı parmak ve bilek hareketlerine bırakmıştı. O an hayatta gerçeğe dönüşebilecek en korkunç kabusun insanın düşüncelerini ve eylemlerini kontrol edememesi olduğunu düşünürken birden aklıma cinin benimle temasa geçerek çok büyük bir hata yaptınız. Elbette bunun sizin için bir bedeli olacaktır dediği sözleri geldi. Faruk ve Serdar'da henüz anormal bir davranış görmemiştim. Belki de bendeki bu sıkıntının yakında onlarda da başlayacağını düşündüm. Ben zihnimi bu düşüncelerle meşgul ederken kendimi kızgın güneşin kavurduğu bir çölde kumlara bata çıka ilerlemeye çalışırken buldum. Ufka doğru uzanan sarı kum tepeleri arasında dallarını akbabaların tünediği üç gövdeli bir ceviz ağacı gördüm. Ona doğru biraz daha ilerledikten sonra gökyüzünden gelen o uğursuz çınlama sesiyle akbabalar katleden hayvanlar gibi başımın üzerinde dönmeye başladılar. Ben gökyüzünde olanları izlerken ayaklarımın kuma giderek daha da fazla batmaya başladığını fark ettim. Beni yavaşça içine çeken kumlardan kurtulmak için çırpındıkça daha fazla gömüldüm ve tamamen kumlar tarafından yutulup nefessiz kaldım. Tam boğulmak üzereyken gözlerimi açtığımda kendimi akşam yatakhanedeki yatağımda sırt üstü uzanmış vaziyette buldum ve tüm bu yaşadıklarımın korkunç bir kabus olduğunu düşündüm.
Fakat rüyadan uyanmama rağmen hala nefes alamadığım gerçeğiyle yüzleşince ellerimle kendi boğazımı tüm gücümle sıkıyor olduğumu fark ettim. Hemen ellerimi boğazımdan çektikten sonra uzun süre oksijensiz kalmaktan kaybetmeye başladığım bilincimin yerine gelmesi biraz zaman aldı. Telefonumun saatine bakınca saatin gece 2 olduğunu gördüm. Zihnimin ve vücudumun şeytani bir varlık tarafından kontrol edildiğinden artık emindim. Ritüelden sonra gittikçe güçlenip zihnimi ele geçiren ve gündüz çevremdeki insanlara tehdit oluşturan, şimdi ise daha da ileri gidip kendi canıma kastetmeye başlayan bu şeytani varlığın etkisini bir an önce yok etmeliydim. Dolabımda sakladığım cin kitabını açıp sayfalarını alelacele karıştırdığımda ritüellerle kurulan temasların cinlerin kişileri kontrol altına alabileceği, bir takım etkileri başlatabileceği ve bu etkilerin ölümcül derecede tehlikeli olabileceği bilgileri yer alırken bu etkilerin nasıl yok edileceğiyle ilgili herhangi bir bilgiye rastlayamadım. Ritüeli tekrarlayıp beni kontrol eden cinden etkiyi sonlandırmasını istemekten başka çarem kalmamıştı. Şeytani bir varlıktan kötülük yapmaya son vermesini talep etmek her ne kadar tezat olsa da Faruk ve Serdar'ı uyandırıp ritüeli tekrarlamak zorunda olduğumuzu, aksi takdirde ölümcül sonuçlara maruz kalabileceğimizi anlattım. Hiç itiraz etmeden önerimi kabul etmelerinin ardından daha önceki ritüelden kalma malzemeleri ve soğan kabuklarını dolabımdan alıp tekrar aynı boş sınıfa gittik. Aynı şekilde yere kömürle bir halka çizip etrafına mumları diktim ve bakır tasın içerisine soğan kabuklarını doldurup içerisine tuhaf Arapça yazıları yazdığım küçük kağıtları da atıp tutuşturdum. Dairenin içerisine oturup daha önceki ritüelde olduğu gibi avuç içlerimizi bıçakla kanatarak el ele tutuştuk. Şekillenen alevler cinin bedenine dönüşürken tekrar o tahammül edilemez çınlama sesi yankılanmaya başladı. Fakat bu sefer gelen cin öncekinden farklı olarak bir kadın olduğunu gördük. Ve bu cin de en az daha önceki cin kadar korkunç bir görünüme sahipti. Çınlama sesi gittikçe tizleşip cinin sesine dönüştü ve
Ne istiyorsunuz benden?
dedi. Ben yardımına ihtiyacım olduğunu söyleyip bana olan şey nedir diye sordum. Cin, sen ele geçirilmişsin diye cevap verdi. Ona peki beni ele geçiren şeyi nasıl bulabilirim? Bu lanete nasıl son verebilirim diye sordum. Cin bana dönüp sinirli bir ses tonuyla
Artık asla kurtulamazsın. Seni ne ben, ne bir başkası, ne de hiç kimse seni kurtaramaz. Tamamen onun esirisin.
dedi. Ben olanları kabullenmek zorunda kaldım. Sonuçta elimden hiçbir şey gelmiyordu. Yavaşça kaybolmaya başladı. Tiz ses düzelip yine çınlamaya, ardından kaybolmaya başladı. Alevi söndürüp hemen odamıza geçtik. Çocuklara olanı söyledim. Fakat onlar dehşete kapılmış bir şekilde bunu kabul edemeyiz vesaire dediler. Ben de ne yapacağımızı bilmiyordum. Sonuçta bu konular hakkında pek bir bilgim yoktu. Kendi bildiğim az buz bilgiyle böyle bir boka kalkışmamalıydım. Bundan nasıl kurtulacağımızı düşünürken birden kapı çaldı. Kapıya doğru yöneldiğimde Geçen gün yüzünü mahvettiğim Bekir Hoca'nın kapıda durduğunu gördüm. Suratıma bakıp birden konuşmaya başladı.
Bu bedene bunu sen yaptın değil mi?
Deyip beni duvara doğru fırlattı. Belimdeki ağrının acısı tarif bile edilemezdi. Duvarın köşesine vurmuştum. Sanki kırılmıştı kaburgalarım. Faruk ve Serdar beni bırakıp kaçtılar. Nasıl böyle bir şey yapabildiler hala bilmiyorum. Dualar ettim, yardımlar istedim ama hiçbir şekilde oradan kurtulamadım. Sanırım dinimin tam olmaması beni böyle bir felakete sürükledi. Sanırım dinime güvenmemem beni böyle bir şeye soktu. En azından artık ne yapmam gerektiğini biliyordum. Hoca üstüme doğru yürüdüğünde dualar etmeye başladım. Bağıra bağıra dualar ediyor, hocanın yavaşladığını fark ediyordum. Bekir Hoca birdenbire kayboldu. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Olanları hemen üniversitenin dekanına gidip söyledim. Fakat bana inanmadı. Bana deliymiş muamelesi yaptı. Serdar ve Faruk'u aradım fakat hiçbir yerde bulamadım. Sanırım kaybolmuşlardı. En sonunda aklıma bir camiye gitmek geldi. Fakat camiden nasıl yardım isteyecektim ki? Sıradan birisi bana neden böyle bir şekilde yardımda bulunsun? Hiç güvenmiyordum ama ondan başka çarem kalmamıştı. Camiye gittiğimde İmam Efendi, yalvarırım sana, lütfen beni kurtar diye bacaklarına yapıştım. Kolumdan tutarak estağfurullah kardeşim, kalk ayağa lütfen, olur mu öyle şey diyerek beni kaldırdı. Derdimi anlatmamı söyledi. Her şeyi ona bir bir anlattım. Beni çok güzel bir şekilde dinledi ve bana bir çay ısmarladı. Allah razı olsun. Şansım vardı ki o imam bu konularda bilgiliydi. Bana bu sorundan sadece o ritüelin tersini yaparak kurtulabileceğimizi söyledi. Ben de lütfen yapalım, yalvarırım abi, lütfen beni kurtar dedim. Yapalım kardeşim, Allah'ın izniyle seni kurtarırız dedi ve okulumuza doğru hareket etmeye başladık. Okula geldiğimizde hemen malzemeleri çıkartıp o odaya gittik. O sınıfa. Dizlerinin üzerine çöküp dualar etti öncelikle. Ettiği duaların ne olduğunu bilmiyordum ama baya baya uzunca dualar etti. En sonunda içeride tekrar o çınlama geldi. O yüksek bağırma sesi. Artık kulaklarım yırtılacakmış gibi oldum. Ve birdenbire sanki ruhum bedenimden ayrılmış gibi hissettim. Alev küçüldü, her şey eski haline döndü. Ben sanki düzelmiş gibi hissediyordum. Kendime gelmiş gibi. Ama bundan sonra olacaklardan haberim yoktu.